لذة العيش إلا صحبة الفقراء هم السلاطين والسادة والأمراء، فاصحبهم وتأدب في مجالسهم وخل حظ.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve ehli beytihi ve zürriyatihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lil İslam velhamdülillahillezî cealena min ümmeti Muhammedin Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel münâfikîne fi'd-derkil esfeli minen nâr ve len tecide lehum nasîrâ. İlâ âhiril âye. Sadakallâhu'l azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Uhdurul minbere fehadarna felemma irtaqa dereceten kâle âmin. Felemma irtaqa derecete thâniye kâle âmin. İlâ âhiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Yüce Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar, onun Habibi, alemlere rahmet, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Rabbimiz gecemizi hayırlı ve mübarek eylesin. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Kılmış olduğumuz teravih namazlarımızı, yapmış olduğumuz tüm ibadetlerimizi Rabbimiz Celle Celaluhu kıyamet günü bizlere şahit eylesin. Değerli kardeşlerim, Rabbimize hamdü senalar olsun. Ramazan-ı Şerif rahmetiyle, bereketiyle üzerimizde elhamdülillah. Tabi zaman su gibi akıp geçiyor. Yani Rabbimiz inşallah elimizdeki nimetin, zaman nimetinin bilhassa kıymetini bilmeyi nasip etsin. İnşallah bu mübarek ay bittiği zaman Rabbimiz inşallah bizden razı olarak bu mübarek ayı bitirmeyi nasip etsin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem razı olarak inşallah bizlerden bu ayı bitirmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin.
Tabii kardeşlerim, Rabbimizin Celle Celaluhu'nun bizden razı olması, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizden razı olması, tutmuş olduğumuz oruçlarımızın Allah Celle Celaluhu indinde makbul olması için bizim Rabbimizin emirlerine tam manada ittiba etmemiz lazım. Dediğimiz gibi bakın daha ilk gün derken Ramazan-ı Şerif'in kaçıncı gününe geldik. Bir de bakacağız ki Ramazan-ı Şerif bitmiş ama burada bizim için önemli olan nedir? Gelişi ve gidişi bize neler kazandıracak? Mübarek Ramazan-ı Şerif ayı bittiği zaman biz neler kazanmışız? Buna bakacağız. Rabbimiz istifade edenlerden eylesin. Değerli kardeşlerim, okuduğum hadis-i şerif Kab İbni Ucre radıyallahu anh naklediyor. Yanlış hatırlamıyorsam bu hadis-i şerifi okumuştum. Ancak tamamını okumamıştım. Bu hadis-i şerifi bitirmiş olalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sahabeler diyor ki biz diyor minberin yanında oturuyorduk. Biliyorsunuz hocalarımızın hutbeye çıktığı yer cuma günleri buraya minber deniliyor. Çocuklar duydunuz mu? Ne deniliyormuş buraya? Minber. Bunları öğrenin, tamam mı? Bakın camideki özel bölümler vardır. İmamın hutbeye çıktığı yere minber denir. Namaz kıldığı yer mihrap, buraya kürsü deniliyor. Bir müezzinlik mahfili, bir de kadınlar mahfili diye caminin kısımları var. Bunları bilmek lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam minbere çıkarken sahabenin biri diyor ki ben diyor minberin yanı başında oturuyordum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam minbere çıkmaya başladı ve biz de minberin yanında toplandık. Bir basamak çıktı, amin dedi. İkinci basamağa çıktı, yine tekrar amin dedi. Üçüncü basamağa çıkınca yine amin buyurdu. Minberden indiği zaman sahabe-i kiram rahmetullahi aleyh diyorlar ki ya Resulallah, bugün senden evvelce duymadığımız bir şey duyduk. Yani daha önceden böyle hutbeye çıkıp amin dediğini duymamıştık. Bunun sebebi nedir ya Resulallah? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki şüphesiz ki Cebrail bana geldi. Kardeşlerim, Cebrail aleyhisselam biliyorsunuz vahiy meleğidir. Yani Rabbimiz Celle Celaluhu ile bütün peygamberler arasında Cebrail aleyhisselam bir aracı olmuştur. Tabi bundan sebep de makamı büyük bir melek. Bütün peygamberlerle Allah Celle Celaluhu'nun arasında vahiy götürüp getirmiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına Cebrail aleyhisselam farklı hallerde gelirdi. Bazı sahabeler bunun farkına varıyorduk biz diyor. Resulullah'ın yanında otururken bir anda boncuk boncuk terlemeye başlardı. Yüzü kızarırdı bazen. Sanki üzerinde bir yük varmış gibi hissederdik. İşte o an anlardık ki Cibril aleyhisselam Resulullah'a vahiy getiriyor. Ve o anda peygamberimizi yalnız bırakırdı sahabeler.
Tabi Cebrail aleyhisselam kendi asli suretinde de peygamberimize gelmiştir aleyhissalatu vesselama. Biliyorsunuz ilk sure indiği zaman Alak suresi 1 ve 5. ayetler Peygamberimize Cebrail aleyhisselam asıl suretinde göründü. Resulullah buyurdu ki mağaradaydı Peygamberimiz. Cebrail aleyhisselam geldiğinde Peygamberimiz buyurdu, ayaklarını yerin altında göremedim. Başını bulutların arasında göremedim. Bir kanadı doğuda, bir kanadı batıdaydı buyuruyor Cebrail aleyhisselam. Yani Peygamberimize asıl suretlerinde Cebrail aleyhisselam bazı zamanlar ziyaret ederdi. Ama ekseri zamanlarda Peygamberimize ses olarak hitap eder. Bazen de rüya yoluyla Peygamberimize vahiy gelir. Çünkü peygamberlerin rüyaları sadık rüyadır. Yani onlar da hani bizim rüyalarımız gibi değil. Biz rüya gördüğümüz zaman şeytani olabilir, rahmani olabilir. Yani illa bir mesaj veriyor manasına gelmez. Veyahut bazen de belirli mesajlar içerir. Ama peygamberlerin rüyası böyle değildir. Onların rüyası tamamen Allah'ın vahyinden ibarettir. Yani peygamberlerin rüyasına sadık rüya denilir. Yalan yok. O gördüğü şey Allah'tan bir vahiydir. Ve bunun dışında Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın yanına bir sahabenin kılığında gelirdi. İnsan kılığına girerdi. Peygamberimizin yanına böyle gelirdi. Şimdi tabii hadis-i şerifi anlatmadan önce şuraya bir izahat getirelim. Peygamberimizin yanına Cebrail aleyhisselam sahabelerden birinin kılığında geliyordu. Bu sahabenin ismini bilen var mı? Hangi sahabenin kılığında geliyordu Peygamberimiz? Cebrail aleyhisselam geldiği zaman o kılığa giriyordu. Hatta bazen sahabeler mesela onu görüyorlardı Peygamberimizin yanında. Dışarı çıkıyorlardı, yine görüyorlardı. Diyorlardı ki ya sen az önce Resulullah'ın yanında değil miydin? Ama halbuki Cebrail aleyhisselam onun kılığına girmiş, Resulullah'ın yanına gelmiş. Var mı bilen sahabenin ismini? Ben mi söyleyeyim yine? Neyse Ramazan'ın sonuna doğru söylerim. Biraz merak edin canım. Neydi acaba mesele diye. Söyleyeyim sahabenin ismini. Dıhyetül Kelbi radıyallahu anh. Şimdi kardeşlerim şuradan iyi anlamak lazım. Bakın çok büyük sahabeler var. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman gibi. Ama Cebrail aleyhisselam bu sahabenin kılığına girip geliyormuş peygamberimizin yanına. Bunun nedenini bir düşünmek lazım. Bu adamda ne haller vardı bu sahabede? Hangi halleri yaşıyordu da Peygamber aleyhisselatü vesselamın yanına Cebrail geldiği zaman onun kılığına girerek geliyordu. Hazreti Ebu Bekir'in kılığında gelebilir.
Sahabelerin en kıymetlisidir Hazreti Ebubekir Efendimiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hem kayınbabasıydı, değil mi? Hazreti Ayşe annemizin babası ve sahabeler arasında önde gelenlerden. Ama Cebrail Aleyhisselam Dıhyetül Kelbi isminde radıyallahu anh bu sahabenin kılığında Resulullah'ın yanına gelip ona vahiy bildiriyordu. Bunun kardeşlerim inşallah geniş izahatını bir başka sohbetimizde inşallah detaylandırırız. Çünkü Cebrail Aleyhisselam bu kadar kişi varken o sahabenin kılığında Resulullah'a gelmesinde bir hikmet vardır. Yani bakmak lazım acaba o sahabede hangi haller var? Kardeşlerim sahabe-i kiram rahmetullahi aleyh bu halleri çok araştırırlardı. Mesela bir örnek daha vereyim. Bir gün Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam vaaz ediyor mescitte. Vaaz esnasında Peygamberimiz buyuruyor ki birazdan mescide bir adam girecek, o gördüğünüz adam cennetlik kimsedir buyurdu. Herkes dönüp kapıya bakmaya başladı. Birisi girdi içeriye ama öyle tanınan bilinen birisi değil. Daha yeni abdest almış, terliğini koltuğunun altına koymuş, sakalları daha ıslak henüz mescide girmiş. Herkes şaşkınlıkla baktı, hani meşhur birini bekliyorlardı. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Ebu Hureyre'yi, Sa'd bin Ebu Vakkas'ı, meşhur bir sahabe bekliyorlar. İkinci gün yine Peygamberimiz buyurdu ki birazdan kapıdan girecek olan adam cennet ehli bir kimsedir. İkinci gün aynı adam için yine söyledi. Yine ikinci gün baktılar, tekrar aynı adam geldi. Resulullah Efendimiz üçüncü gün tekrar bunu söyledi. Birazdan içeriye girecek olan adam cennet ehlindendir. Sahabelerden birisi hemen onun yanına yanaşıyor. Diyor ki ya ben evimde kalamıyorum. Ailemde biraz sorunlar var. Birkaç gün sende misafir kalayım. Halbuki asıl kalma sebebi bu değil. Peygamberimiz cennetlik demiş ya. O da onu takip edecek. Acaba bu ne yapıyor da cennete giriyor? Bu ne, hangi ameli yapıyor da Peygamberimiz bu adama cennet ehli dedi. Neyse bir gün bir gece kaldım diyor evinde. Baktım böyle çok özel bir ibadeti yok. Bakın bu hadis-i şerifi iyi anlayalım. Ertesi gün yine kaldım. Takip ettim özel bir şey yapıyor mu diye. Orucunu tutuyor. Camiye peygamberimizin arkasında namaz kılıyor ama böyle uzun saatler ibadet eden birisi değil. Hemen ardından kardeşlerim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle söyleyince o sahabe-i kiram dedi ki ya dedi ben 3 gündür senin yanındayım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sen mescide girmeden evvel birazdan gelecek olan adam cennetliktir buyurdu. Bu adam ne yaptı da ben cennetliktir dedim diye bunun peşinden gidiyorum. Bunu takip ediyorum diyor. Şimdi sahabe-i kiram dedi ki vallahi dedi benim öyle özel bir amelim yok. Yani çok sen de görüyorsun 3 gündür beraberiz. Çok özellikle üstünde durduğum bir amelim yok. Ancak şuna çok dikkat ederim ki ben asla Müslümanlara kin gütmem dedi.
Demek ki kardeşlerim bazen çok basit gördüğümüz ameller bizi cennete götürebiliyor. Bakın o sahabe peygamberimizin dünyadayken cennetle müjdelediği birisi. Takip etti, takip etti, özel bir şey göremeyince dedi ki sen ne yapıyorsun? Yani özel bir amelin var mı? Ne buyurdu? Dedi ki ben Müslümanlara kin gütmem. Yani böyle sahabeler peygamberimizin özel hallerini takip ederlerdi. Özel anlatımlarını takip ederlerdi. İşte yine bir gün Efendimiz hutbeye çıkarken o sahabelerden birisi bakıyor kardeşlerim. Efendimiz hutbede amin diyor 3 defa. Birinci basamakta, üçüncü basamakta, beşinci basamakta. Sordular ya Resulullah daha önce bunu hiç yapmamıştınız. Bunun hikmeti nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki az evvel Cibril geldi ve dua etti. Benim de dualarına amin dememi istedi. Sordular ya Resulullah Cebrail aleyhisselam hangi duaları etti? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki birinci duası şu Cebrail aleyhisselamın. Ya Rabbi Ramazan ayına yetişip de kendisini sana affettiremeyenin burnu yerde sürtünsün. Birinci dua bu. Bakın Ramazan ayı geldiği halde kendisini Allah'a affettiremeyenin burnu yerde sürtünsün. Yani bu mübarek ayda Allah'a kendimizi affettirmek o kadar çok kolay ki eğer beceremiyorsa bu insan, hatta bazı kaynaklarda da şöyle geçiyor. Allah'ın rahmetinden uzak olsun diye Cebrail aleyhisselam dua etti diyor Peygamberimiz. Ramazan'da kendini affettiremiyorsa. Neden? Kardeşlerim teravihlerimiz var, mukabelelerimiz var. Yani oruçluyuz akşama kadar. Oruçlu adamın bütün hali ibadettir. Uykusu dahi ibadettir. Ancak kardeşlerim namazını kılandır bu kimsenin. Namazını kılan adam orucunu da tutuyorsa bu adamın uykusu dahi ibadettir. Yani uyuduğu zaman bile defterine ibadet sevabı yazılıyor. Neden kardeşlerim? Çünkü o kimse Allah için orucunu tutmuş, namazını, ibadetini yerli yerince yerine getiriyor. Dolayısıyla kardeşlerim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Cebrail Aleyhisselam bu duayı etti, ben de ona amin dedim diyor. Burası anlaşıldı değil mi? Yani Ramazan'da kendinizi Allah'a affettiremiyorsanız Cebrail Aleyhisselam'ın özel duası Allah onları kendi rahmetinden uzak etsin diyor. Yani ne yapalım edelim? Şu mübarek ayda kendimizi Rabbimize affettirmenin yollarına bakalım. Peki diğer bir duasında Cebrail Aleyhisselam ne diye dua ediyor? Diyor ki ya Rabbi sen Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellemin ismi geçtiği halde ona salavat getirmeyen kimse senin rahmetinden uzak olsun Allah'ım diyor.
Kıymetli Müslümanlar, bu da dikkat etmemiz gereken meselelerden birisi. Resulullah'ın ismi geçince ne söylememiz lazım? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yani buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Salavat-ı şerif önemlidir. Peygamberin adı duyulduğu zaman insan uzanıyorsa kendini toparlamalı. Ondan bahsediyorsa sanki askerlik arkadaşından bahseder gibi konuşmayacaksın. Şimdi bunu kim yapıyor biliyor musunuz? Şu son 3-5 sene içerisinde Kuran bana yeter böyle bir zihniyet var. Hadisleri kabul etmiyorlar. Peygamberin adından bahsederken Muhammed şöyle dedi diyor. Muhammed şöyle dedi, İsa şöyle dedi. Peygamberlerden bahsederken direkt ismiyle konuşuyorlar. Bir defasında bunların bir meclisi, bir toplandığı bir yer vardı. Dedim ben de bir gideyim oraya. Bakalım ne konuşuyorlar, ne ediyorlar. Kur'an'ımı aldım, gittim oraya. Dizilmişler tabii. Hiçbirisinin bir tahsili yok, okumuşluğu yok. Birisi avukat olmuş, herkes kendi farklı alanda okumuşlar ama hocalıkla ilgili bir ilim tahsil etmemişler. Birisi açıyor Kur'an'ı, diyor ki sana göre bu ne anlama geliyor diyor. Bir öbürü o açıyor, bakın ben birebir şahit oldum. Bana göre şu manaya geliyor. Günümüzde şöyle anlaşılabilir. Öbürü geçiyor, bana göre şu manaya gelir. Ama bunları konuşurken de Muhammed şöyle dedi, İsa şöyle dedi, Musa. Ya dedim ki siz kimden bahsediyorsunuz böyle? İsa dediniz kim biliyor musunuz? Musa dediniz kim? Muhammed dediniz kim sallallahu aleyhi ve sellem? Bunlara böyle konuşurken, peygamberlerin adını söylerken böyle isimle hitap edilmez bunlar. Bakın Rabbimiz Hucurat suresinde buyuruyor. Peygamberimizin evinin yanına geliyorlardı. Kim yapıyordu bunu biliyor musunuz? Müşrikler yapıyordu. Resulullah'ın evinin etrafından akşamları peygamberimizle dalga geçmek için cama vuruyorlardı böyle, Muhammed Muhammed deyip kaçıyorlardı. Dalga geçmek için peygamberimizle. Ama biz ayetin devamında ne buyuruyor Rabbimiz Hucurat suresinde? Kecehri ba'dikum li ba'din en tahbata a'malukum. Birbirinizle konuştuğunuz gibi peygamberle konuşmayın. Eğer böyle yaparsanız Allah sizin amellerinizi yok eder. Böyle ayet varken sen kalkıp peygamberin adı söyleniyor, Muhammed diyorsun, salavat getirmiyorsun, olmaz. Bu bir vebaldir. Dolayısıyla kardeşlerim, Cebrail Aleyhisselam'ın ikinci duası bu. Allah'ım kim peygamberinin adını duyarsa ve onu duyduğu zaman salavat getirmezse o adam Allah'ın rahmetinden uzak olsun ya Rabbi diyor. Bu mesele inşallah kardeşlerim bize ders olsun. Resulullah'ın adını duyduğumuz zaman mutlaka Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyoruz. Şimdi Peygamberimiz salavat-ı şerife getirmenin mükafatı çok. Özellikle cuma günleri, bakın bugün.
Cuma günleri en az 100 defa bir salavat getirmek lazım Peygamberimize. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazen sorardı sahabeler Resulullah'a, ya Resulullah kime iyilik yapayım? Annene yap. Ya Resulullah kime iyilik yapayım? Annene yap. Ya Resulullah kime iyilik yapayım? Annene yap. Dördüncü defa soruyor Peygamberimize. Ya Resulullah kime iyilik yapayım? Dördüncü defa diyor ki babana yap diyor. Üç defa annesini söylüyor. Sonra dördüncü defa babasına. Sonra birisi tabii kardeşlerim soruyorlar, ya Resulullah biz babalarımıza nasıl mükafatta bulunabiliriz? Kıymetli Müslümanlar, babanıza eğer vefat etmişse hayırda bulunmak istiyorsanız, maddi hayırdan bahsetmiyorum. Orası sizin bileceğiniz iş. Manevi hayır yapmak istiyorsanız babalarınıza, anne ayrı zaten. Özellikle babana yapmak istiyorsan Resulullah'a salavat-ı şerife getireceksin. Çünkü deniliyor ki kim Resulullah'a salavat-ı şerif getirirse onun ismi babasının ismiyle beraber peygamberimize ulaştırılır hemen. Ya Resulallah, Ahmet'in oğlu Mehmet sana selam gönderiyor ey Allah'ın Resulü. Baba ismiyle zikrediliyor orada. Ama kardeşlerim dediğim gibi tabii namazlarımızda 5 vakit zaten anne babaya dua etmek mecburiyetindeyiz bakın. Zorunlu. Hangi duada yapıyoruz bunu? Namazda. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine. Bakın 5 vakit sen istersen anne babanla konuşmasan da burada mecbur dua ediyorsun. Çünkü Allah Celle Celaluhu bunu bize emir buyurmuş. Rabbenalar evet sünnettir ama okunması gerekiyor namazda. Namazda anne babalarımıza dua ediyoruz bakın. Ama babaya özel bir amel için Resulullah'a salavat getirmek lazım. Bu kardeşlerim inşallah bu meseleyi unutmayalım. Peygamberden bahsedildiği zaman öyle sıradan birisinden bahsediyormuş gibi olmaz. Onun adı söylendiği zaman insan ayaklarını toparlar. Sen alemin sultanı olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsediyorsun. Sıradan bir insan değil bu. Bu adam dünyevi makamlarda olan birisi değil. Bir cumhurbaşkanı değil. Bu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Bütün aleme gönderilmiş bir peygamber. Sen onun ismini söylüyorsun, ayağını kaldırmaktan uzatıyorsun ayağını, çekmekten usanıyorsun. Sonra canım feda olsun ya Resulallah. Güzel, çok güzel feda ediliyor can. Lafta herkes söyler. Ama mesele yaşamaktır. Ezan okunurken aynı şekilde kendimizi toparlamak. Meselemiz tabii o değil ama bunu söylemiş olalım. Resulullah'ın adını duyduğumuz zaman en kısası şu: sallallahu aleyhi ve sellem. En kısası bu. Uzunu Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bir kısası hangisi? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Duyunca adını Peygamberimizin hemen salavat-ı şerife. Hani böyle yapıyoruz ya. Değil mi? Görüyorsunuz siz de bunu. Daha önce de söylemiştim. Neden sahabeler böyle yapıyordu biliyor musunuz?
Peygamberimizin adı onların yanında zikredildiğinde kalpleri heyecandan o kadar çok atıyormuş ki kalplerini tutarlarmış böyle. Biz şimdi Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deyip geçiyoruz. Halbuki onlar o ismi yaşıyorlardı. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh peygamberin vefatından sonra uzun bir zaman Resulullah'ın ismini anamadı hiç. Neden? İsmini andığı anda, bir yerde duyduğu anda hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Sevmek budur kardeşlerim. Sevmek insanın sevdiğini tanımasıdır, sevdiğini yaşamasıdır, sevdiğinin hayatını rehber etmesidir. Allah bizlere peygamberimize layık ümmet olmayı nasip etsin. Üçüncü duasında Cebrail aleyhisselam diyor ki, ey Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem, ben şimdi dua edeceğim, bu duama amin de. Kim diyor yanında anne babasından birisi yaşlandığı halde eğer kendini Allah'a affettiremiyorsa onun burnu yerde sürtünsün. Üçüncü duası bu Cebrail aleyhisselamın. Peygamberimiz de ne yapıyor orada? Amin diyor. Bakın, Ramazan'da kendini Allah'a affettiremeyen ve Peygamberimizin adı duyulduğunda ona salavat getirmeyen, yine aynı şekilde anne babası yanında yaşlanıp da onlara hizmet ederek cenneti kazanamayana Peygamberimiz onlar karşılığında bir beddua niteliğinde duadır bu. Burnu yerde sürtünsün. Neden? Çünkü anne babanın yaşlılığında cenneti kazanmak çok kolay. Kıymetli Müslümanlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz babasız dünyaya geldi ve annesiz yetişti. Peygamberimiz annelere karşı bir hassasiyeti vardı. Onun için annesiz anne hasretine Peygamberimiz doyamadığı için anne sevgisine, muhabbetine Efendimiz süt annelerini çok severdi. Mesela bir defasında sahabeler diyor ki biz bir yerde gazveye gideceğiz, savaşa gideceğiz. Medine'nin biraz dışına çıktık, çadırlarımızı kurduk. Yola devam edeceğiz, dinlene dinlene gidiyoruz. Bir ara baktık ki diyor Resulullah diyor çadırından öyle hızlı bir koştu ki çadırından çıktı, koşarak gitti Peygamberimiz. Biz de bir problem, bir şey oldu sandık. Biz de Peygamberimizin peşinden gittik diyor. Koştuk, Resulullah gitti, uzaktan gelen bir yaşlı bir kadın var. Efendimiz gitti, onun elindeki poşetlerini, eşyalarını aldı, sarıldı, elini öptü, sarıldı diyor ona. Sahabeler dediler ki Peygamber aleyhissalatu vesselamın annesi vefat etti. Peygamber kendine mahrem olan birine dokunup sarılmaz. Bu kadın kimdir acaba dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki o benim süt annemdir dedi. Annesine hasret kalmış ama süt annesinin kıymetini biliyor. Onun için kardeşlerim, Bir insan anne babasına itaat etmezse, çocuklar özellikle siz dinleyin. Anne babaya öf dahi demek yok. Tamam mı? İnternetten şuradan buradan değişik değişik videolar izleyip farklı farklı imanı bile olmayan insanları örnek alıp anne babalarınıza karşı gelmeyin. Böyle bir yaşantı yok. Bizim inancımızda, bizim kültürümüzde, hayatımızda anne babasına öf diyen bir adamın iki yakası bir araya gelmez. Tamam mı çocuklar? Bunu bilin. Kendi kendinize öf diyebilirsiniz ama anne babanıza demeyin. Asla. Ne olursa olsun. Kazanan siz olursunuz. Anne babasını seven bir insanı Allah sever. Anne babasını seven bir insanı Resulullah da sever sallallahu aleyhi ve sellem. Birisi geldi dedi ki ya Resulullah, siz dedi anne babanıza bakın diyorsunuz ama benim annem babam bana zulmediyor. Bak dikkat et buraya. Annem babam bana zulmediyor. Eşimle arama giriyor, yuvamı dağıtıyor. Efendimiz buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, zulmetse de, zulmetse de, zulmetse de. Bak 3 defa söylüyor bunu. Zulmetse de anne babana atamaz. Bakacaksın. Onların hizmetini göreceksin, ihtiyacını göreceksin. Ya sen bu dünyaya gelirken hiçbir şey bilmiyordun. Kim seni büyüttü? Kim seni gözetti? Kim seni yetiştirdi? Kim seni yedirdi? Af buyurun, kim senin bütün pis ihtiyaçlarını temizledi giderdi? Sonra büyüdün, bir şeyler öğrendin. Sana ne anne, sana ne baba oldu bu sefer. Asla. İslam buna karşıdır. Asla gençler ve çocuklar, özellikle size söylüyorum, anne babalarınıza karşı gelmeyin. Bir şey söylediği zaman tamam anne, tamam baba, emrin başım üstümedir deyin. Çünkü hayattayken onların kıymetini bilmiyoruz. Ama öldükleri zaman sonra diyoruz ki keşke anam olsaydı da gölgesi yeterdi diyoruz. Babam olsaydı da gölgesi yeterdi diyoruz. Onun için kardeşlerim bu üç maddeye dikkat edelim. Zaten şu mübarek ayda inşallah şu teravih namazlarımızı güzel bir şekilde kılabilirsek, ibadetlerimizi hakkıyla yerine getirebilirsek, namazlarımızı cemaatle beraber kılmaya çalışırsak Allah'ın izniyle kurtuluşa erecek olan kimselerden oluruz inşallah. Bu Resulullah'ın müjdesidir. Rahmet ayındayız. Allah rahmet sahibi, merhamet sahibi. Biz Rabbimize kendimizi affettirmenin yollarına bakalım. Nasıl Allah bizi affeder? Peygamber bizden nasıl memnun kalır? Orucumuzu nasıl en güzel bir şekilde tutabiliriz? Biz buna bakmamız lazım. Bunu yaptığımız zaman da Allah'ın izniyle inşallah kardeşlerim Rabbimiz ahirette bizlere nice nimetler ihsan edecektir. Hani biz bunları bir orucu diyet diye tutmuyoruz. Dilimiz de oruç tutsun, gözümüz de oruç tutsun. Bugün cuma hutbemiz buydu, mesele konumuz buydu. Kulaklarımız da oruç tutsun, haramları duymasın, gözler haram bakmasın. Oruç sadece bedenden yemeği içmeyi uzak tutmak değildir kardeşler. Dolayısıyla bu ibadetlerimizi biz Rabbimizin rızasına uygun yaşamaya gayret edeceğiz. Hani anlatılır kardeşlerim, bir kıssa olarak anlatalım. Bakın sizin için hem kitapları araştırıyorum, bir de fıkra kitaplarına bakıyorum ha, biraz güldüreyim sizi diye. Biraz daha iyi anlayabilelim meseleleri diye. Yurt dışından bir diyetisyen çağırmışlar Ramazan ayında. Adam Türkiye'ye gelmiş.
Gelecek işte diyet programı uygulayacak. Akşam olmuş bir bakmış bir sofralar seriliyor. Normalde diyette 5'ten 6'dan sonra yemek yemek yok. Akşam olmuş 7-8 ezan da geç okunuyor. Bakmış diyetisyen Müslüman da değil tabii adam. Sofrayı sermişler, kırmızı etler, yağlı yağlı. Demiş ya bu ne demiş siz herhalde demiş kamera şakası yapıyorlar bana. Diyetisyen demiş bunu. Adam demiş birazdan kamera şakasını görürsün demiş. Bir top patlasın da. Bekliyorlar tabii adam bakıyor şaşkın şaşkın. Ya bu yemek bu saatte yenir mi? Neyse ezan başlamış. Bizimkiler başlamış yemeğe. Ya ma ne dersen zaten affetmeyiz. Ezan saati geldi mi gözümüz ezanda. Adam şaşkınlıkla izliyor. Tabii iftar bitince adam demiş ya siz ne yaptınız böyle? 7'den sonra 8'den sonra yemek yenilmez ya. Diyette böyle bir şey yok demiş. Siz böyle yaparsanız sabaha bir taneniz sağ çıkmazsınız demiş adam. Neyse tabii kalkmışlar, teravih namazına başlamışlar. Adam da izliyor şaşkın şaşkın. Allahu Ekber, Semi Allahu limen hamide, işte Allahu Ekber. Neyse namaz bitiyor. Demiş bu ne demiş? Teravih namazı. Her gün var mı demişler. Evet her gün yapıyoruz. İnan demiş size hiçbir şey olmaz demiş yani. <laughs> Yiyin demiş yani. Teravihi de kılın yiyin hiçbir şey olmaz size. Elhamdülillah sağlığımızda da iyi. Rabbimize hamdü senalar olsun. Namaz kılan insan bakın secdedeki halimiz doktorlar söylüyor bakın. Hatta Covid'de şahitlik edenler varsa özellikle son evreye gelen bu son kısıma geldikleri zaman makineye bağlıyorlar ya. Yüzüstü yatırıyorlar entübede, secde ettiriyorlar. Neden? Çünkü kan beyne insin diye. Secde hali insan vücuduna en sağlıklı gelen haldir. Bakın bunlar hep İslam'ın emirleri. Rabbim inşallah İslam'ın bütün emirlerini hakkıyla yerine getirmeyi nasip etsin. Rabbimiz gecemizi hayırlı ve mübarek eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.
لذة العيش إلا صحبة الفقراء، هم السلاطين والسادة والأمراء، فاصحبهم وتأدب في مجالسهم وخل حظ.